Spor Toto Süper Lig'de bu hafta oynanacak maçlar öncesinde öne çıkan beş detayla karşınızdayız. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un bu haftaki rakibi Konyaspor'a iki gol atan Cardozo, Bordo Mavililerin ligde bulduğu son üç gole iki gol ve bir asistle katkı verdi. Umut Bulut, Galatasaray'ın bu haftaki rakibi Başakşehir'e Süper Lig'de on bir maçta altı gol atarken Selçuk İnansa beş maçta üç kez ağları havalandırdı. Beşiktaş on bir golle ligde ikinci yarılarda en çok gol atan takım konumunda. Rakibi Eskişehirspor'sa Gençler Birliği ile ikinci yarılarda on bir gol yiyen Mersin İdman Yurdu'ndan sonra ikinciliği paylaşıyor. Fenerbahçe bu sezon yediği altı golün ikisini kendi kalesine attı. Sarı lacivertliler yüzde otuz üçle ligde bu alanda en çok orana sahip olan takım grubunda. Bursaspor ligde bu hafta karşılaşacağı Çaykur Rizespor'u deplasmanda bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri sadece iki kez mağlup etti. Bursaspor bu sürede on mağlubiyet ve bir de beraberlik aldı.